Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. MAKASIDÜ'Ş ŞERİA İSLAMİYYE. Ehmiyetu el-mebhasul rabi' dördüncü konu. Ehmiyetu ma'rifeti makasid-i şeria bin nisbe li avamil müslimin. Hatta avamil müslimin dahi makasid-ü şeria muhtaçtır. Mimma huve ma'lumun enne leda avamil müslimin atifeten ceyyaşe fi hubbil İslam. Genel Müslümanlar avam da olsa İslam'ı severler. Yezharu ba'duha fi mevakif tested'i zâlike min tatavul ala şey'in min şer'illahi teala ev ala rasulihi ev min ba'd-ı süfaha. İslam'a saldırı gördüğü anda avama bakıyorsun, harekete geçiyor. Demek İslam'ı seviyor. فَلَا يُبَالِ هَؤُلَاءِ الْعَوَامِ مِنَ التَّضْحِيَّةِ بِأَنْفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ الرَّدِّ عَلَى هَؤُلَاءِ الْمُلْحِدِينَ اَوِ الْكَفَرَةِ الْمَاجِنِينَ. O avamı görüyorsun, mülhitlere karşıdır. Avam olmasına rağmen. Ma'a hâzel hubbi ve hâzihil atife, İslam'ı çok sevmesine rağmen bu avam, İlla ennehu lil cehri kad yuzeyyinu şeytanu ev nefsu li haulâ'il avam ennel maslaha fi eşyâ ve hiye fil vâkı tuhalifu şer'allahi teala. Avam insan İslam'ı savunurken, kaş yaparken göz çıkartabilir. Sevmeyle yeterli değildir. İhlas yeterli değil. Basiret olması lazım. Kur'an, sünnet, Resulullah'ın yoluna uyması lazım. Avama dahi bu ilim, bu elektrik, bu incelik lazımdır diyor. Şeytan onu kandırabilir, tezyin eder. فَهَذَا لَا يُحَافِظْ عَلَى الصَّلَاةِ asla. Birisi var namaz kılmıyor. Ahar la yuhafız aleyha fil mesacidi cemaaten. Birisi namaz kılıyor, cemaat da kılmıyor camide. Zannen minhum enne zâlike yuhakkiku maslaha lehum fil ameli vel kesb ev ma ila zâlik. Sanıyor ki burada bir maslahat var. Ve enne edâeha ve hususen fil mesacidi cemaaten yuattilul mesalih ve yuaddi ila mefasid. Fesada yol açar adam cemaati bırakırsa. Bir hakiki cami var, hakiki imam var. Muvahhid bir cami, niye gitmiyorsun? Onu kasteder. Ahar yeşrebul hamr, içki içiyor. Yutabi' bir riba ve vel ine. Faizle kalkıp oturuyor. Ahar yelhu bima harramallah min gana ve maazif. Sazmazla uğraşır. Bazı de böyle. Zannen minhum enne fi zâlikel maslaha ve saade. Sanıyor ki orada bir maslahat, saadet var. Ve enne terkaha yadiku aleyhim ve yec'aluhum fi nekdin ve gam. Terk ederse zorluğa girer. Hatta ben görmüşüm. Adam ben sigara içmesem ölürüm diyor. Maslahatı sigara içmede görüyor.
Ve ahar birisi daha var. Kad yetehallef anil cihadi bil mali evin nefs tasadduki bi cüz'i min mali. Adam durmadan malıyla cihad etmiyor, sadaka vermiyor, İslami medreselere, ilim irfana hizmet etmiyor. Yetrukul hac zannen enne zâlike hasare fil mali evin nefs. Mala niye, haca niye gidiyorsun? Araba yardım diyor. Kullu zâ tasviru mineşşeytani nefsil emmâreti bisû. Bu şeytanın tezyin ettiği filmlerden, dek dolaplardandır. فَإِذَا مَا تَعَلَّمَ هَؤُلَاءِ جَمِيعًا مَقَاصِدَ الشَّرِيعَ الْغَرَّاء. Bu avam insan bu mekasid-ü şeriayı öğrenirse ve mâ tuhakkiku min gayat, inceliği ve gayeti de bilirse bu avam ve enne mâ câet illâ li saadetil beşeri ve tahkiki mesalihim der'il mefasid vel medâri anhum, İslam şeriatı menfaat vermek için gelmiş. Zararı onlardan korumak, onları zarardan korumak için. Yubeyyinu zâlike lehum icmalen ve tafsilen fi't tekalifi vel ahkâmi şer'iyye. Böyle bir İslam'ı öğrenirse felâ şekke enne zâlike seyekûnu sebeben fi zevâli hâzihil evhâmi'ş şeytaniyeti seyyi'e. Odan adam şeytanın tuzaklarına girmez diyor. Çünkü İslam şeriatının makasıdını öğrenmiş. Bu avamda kullanılmaz. Seyaudul muslim bi hubbi li şeriati rabbi ilel iltizami biha. İslam şeriatına iltizam eder. Seya'lemu enne zâlikel iltizam seyuhakkiku lehu'l mesalih alel hakika lel mesalihil mevhume. Hakiki bir maslahata varmak ister ve varır. Setekunu kamileten gayre nakise seyedfa'u anhu şurura kullaha. Şerlerden korur, o Müslüman kendi korur. Ve yuallim fi nefsil vakti ennehu mulzemun bi ittiba' ve ya'lem daha doğrudur. Mülzem bi ittiba'i şer'illah ve in lem ya'lemil hikmete minet teşri' fi hükmin muayyen. Allah'ın şeriatını iltizam etmeye mecbur olduğunu anlar. İz hâzel iltizamu bi'ş-şerʼ huve muqtada şehadetel abdi en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Bu kelimeyi söyleyen adam büyük bir yükün altına girdiğini haberdar olması lazım. Şehadeteyni söyleyen bir adam büyük bir göreve girmiş demektir. Felhasıl, iyi dinleyin, avam nasıl bu ilme muhtaç. Ennel muslimel ami bi ma'rifetihi bi mekasidi şeri'a. İslam şeriatını bu Müslüman bilirse avam, yenşerihu sadru ekseril ahkâm-ı şer'iyye. Gönlü daha açılır İslam şeriatına. لأنه يعلم أنها تحقق أسمى المقاصد والمصالح في الدنيا والآخرة. En yüce bir hedefi tahkik ettiğini bilir. Ve hâzâ mâ yebgîhi kullu muslim, bunu ister. Ve bittâli ya'udun nâsu ile temessuki bihâzi şeriatil garrâ. İslam şeriatının etrafında toplanırlar, Allah'a kulluk başlar.
Onun için bu insanlar velev avam da olsa İslam şeriatı mekasidi şeriayı onlara göstermek, emri bil maruf onlara bir ışık vermesi, çığır açması mecburiyeti vardır. Emrun ahar, bir nokta daha. Huve enne ma'rifete mekasidi şeria tu'til muslim mena'aten kafiye ضد الغزو الفكري والتيارات المستوردة. Seni tağutlara karşı, zalim ve despotlara karşı bir güç verir. Menna'a o demek ha. Yani insanın bedeninde bazen savaşa karşı heyecana giden hücreler var. Ona menna'a diyorlar. O taka, o güç verir insana. Adam kendi İslam memleketinde koruyabilir. Yani ha dış unsur düşmanları, ha iç unsur düşmanlara karşı İslam makasını bilirse ne yaptığını bilir. Vel mebadi'il berrâka ve da'avatil heddâme velleti yetesetteru ashabuha verâ'a da'ayatin kâzibe ve şiaratin khâdi'e. Kimse seni şiarat miarata da kandıramaz. Demokrasi şuraymış, bilmem neymiş, Batı kanunu daha güzelmiş, sosyalizm, hak, hukuk, böyle şeylerle Müslüman kandırılmaz. Eğer İslam şeriatının makasıdını bilirse. Ve yebzulûne cuhdehum li ihfâi mehasin-i şeriatun, tağutlar şeriatın güzelliklerini internetlerde, sosyal alemde, medyada güzelliklerini daimen örterler. Ve teşvihi mealimiha, teşvih ederler. Vel iftira aleyha, İslam'a iftira ederler. İslam zulüm dinidir, hakaret dinidir, vurma kırma dinidir. Ve ilsâk-ı şebehi ve dalalâti biha ve temvi ala süzzeci vel busatâ ve ensâfil müsteallimîne bit-talâ'il khâdi' vel mekril mekşûf. Din adıyla neler neler yaparlar toplumu kendine kazandırmak için. Şu savaş şimdi fikril gazvi savaşı bizde yok mu? Ama bu ince fıkhı insanlara aşılarsanız, yavrularınıza, ailelerinize, kendi nefsinize, avamlara, talebelere, alimlere, medreselere bunları aşılarsan dava ehli olursunuz. Toplum sizden istifade eder. O zaman dış unsur, iç unsur din adı altında seni kandıramazlar. Şu anda savaşın en büyüğü soğuk savaştır. Soğuk savaş ne demek Arapçası? El-gazvül fikri. Sanal alemde savaş var. Ateistler konuşur, deistler konuşur. Laikler devlettir. Her yerde İslam'ı kötülerler. Şeriat dediği anda barbarlık akla gelir. Halbuki şeriat Allah'ın kanunudur. Kainatı aynı şeriat kanunla yaratan Allah, aynı şeriat kanunla bizi idare eden ahkam da şeriattır. Şeriat kanunları ikiye bölünür. Tekvini seni var etti, kainatı var etti. Teşri'i o kanunlarla seni idare ediyor.
Sen niye bunu kabul ediyorsun, bunu kabul etmiyorsun? Bak biz İslami davayı söylemediğimizden dolayı, avam ve toplum bunu anlamadığından dolayı gece gündüz ağızları olan konuşur ve İslam'ı bir barbar dinine çevirmeye tüm ehli İslam'ın düşmanları gayesi budur. Savaş devam. Ve hâzâ bidevrihi yulqil bil ab'il kebîri ala'd-du'âti vel murabbîn fi beyani mekâsıdi'ş şerî'a lihaulâi cemî'an kemâ sebak. Bu da çağırıcı, dai, murabbi, alim, talebeler için vazgeçilmez görevdir. Söylemeye mecbursunuz. Niçin kalem sahibi ol diyorum? Niçin dilin fesahatli olsun? Türkçeyi bil, Kürtçeyi bil, Arapçayı bil, İngilizceyi bil, Farsçayı bil. Gönlünü imanla doldur. Gazvül Fikri Savaşı devamdadır. Onlar konuşur, mümin de konuşur. Ve bihi tebruzu mehasinu şeri'a ve salahiyyetuha li kulli zamanin ve mekan. Böylece mekasid-ü şeriayı aşılarsanız, onlar küfrü aşıladığı gibi, cehaleti aşıladığı gibi, İslam şeriatının mesalihü şeria, mekasid-ü şeriayı aşılarsanız, mekasidu mehasinu şeria meydana çıkar, İslam'ın güzelliği millet anlar, şeriat düşmanlığı kalkar, Allah'a kulluk etmeye, boyun eğmeye mecbur kalırlar. İşte değerli kardeşim, hasılı kelam, ifade-i meram. Mekasid-ü şeria müçtehitlere lazım, alime lazım, müderrise lazım, proflara lazım, doçentlere lazım, ilim ehlinin genel çevrelerine, diyanetçilere lazım. Niçin zalimler, tağutlar bunlara para veriyor? Susturma parası neden verilsin? İşte bu mekasid-ü şeria bilinirse, alemi İslam coğrafyası üzerine gelen bu rüzgarlar, gelen bu fitneler, gelen bu sisler, bulutlar o zaman kendi kendine dağılırlar. Mümin ayakta kalır, zübedi gider, çöp gibi gider. Müslümanlar yine Allah'a kulluk etmeye devam eder. Eski Müslümanlar bu ruhu verirlerdi. Ve eyyednâhu bi ruhin minhu. Bir ruhin minhu. Mesela adam cihada gitmiş. Cihadın zamanı, alimi, şartı, şurtu, cihat talimi, cihat tebliği, cihat siyasi, cihad-ı kitali de zaman zemini gelirken, ha o zaman yani Müslüman bu inceleyebilirse cihat ne için olur? Rahmet olur.
Ama sen cihadın mekasıd-ı şeriatı bilmiyorsun. Tebliğin mekasıd-ı şeriayı bilmiyorsun. Hep tekfirle milleti ön plana alırsın. Ya murciye olursun ya harici olursun. Ya asrın cahil selefisi ya asrın cahil sofisi olursun. Senin İslam'a hizmet etmen değil, İslam'a senin konuşmaların birer darbedir. Senin okuduğun ayet de kendini itminan etmektir. Allah bizi şuurlandırsın, mekasıd-ı şer'î öğrenen, öğreten ve hayatını tatbik edenlerden eylesin. Yarın da inşallah mekasıd-ı şeriayı gayrimüslimlere de geçerlidir. Ha, bu sabahtan beri söylediğimiz Müslümanlara. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.